Bir şey soracağım. Telefonunda herhangi kaydırdığın bir uygulama var mı? Veya düzenli olarak takip ettiğin dijital herhangi bir şey? Ben içerik üretmeye başladıktan sonra öğrendim ki, yani aslında bugün öğrendim. YouTube saçma sapan şeyleri normal içeriklerden, nasıl söyleyeyim, eli yüzgün, yüzü düzgün içeriklerden on üç kat daha fazla yayıyormuş. Evet. Sırf viral olması daha kolay olur diye.
Yani videomu beğenmeden geçiyorsun biliyorum ama. Ben bir öykü yazıyorum ve bu benim için çok acı bir farkındalıktı. Yine de devam edeceğim. Neden durayım ki? bir Nisan iki bin yirmi beş. Selen Homar'ın gözünde ya iyi bir eş yahut düşman olabilirdi. Çünkü Homar'ın avucunda olmayan güzellik aslında hiç var olmamalıydı. Artık onu aslında Ediz'in gerçek yüzünün kendi bildiğinden çok daha farklı olduğuna inandırmak için yalanlar yayacaktı. Sonunda Selen'in gerçekten eşi olması için hiçbir engel kalmayacaktı fakat Selen hayat, Taylan'ın hayatını kurtarmış, böylece hem Ediz'in yaşama nedeni olan onurunu hem de kendisini Homar'ın tasarısından kurtarmıştı. Taylan can, can yoldaşının ölüm üzerine ozanlar getirtip Ediz için türküler okutmuş, ozanlara giyecek, yiyecek ve para verip yolcu etmişti. Artık toy gününde ölen bu eri diğer obalar da kahramanlığı ve güzel huylarıyla biliyordu. Selen'in durumuysa gün geçtikçe hastalığa dönüyor, hiç konuşmuyor, pamuk heykelinin yaptığı aşları midesi almıyor, özüne ağır gelen bu ölümün ardından gücünü yitirmiş uzanıyordu. Umutsuzluk düşünmesine bile engel oluyor, Ediz'i hafsalasından atmak istiyordu. Anne, baba ve ağabeyini kaybettikten sonra yaşam olasılıklarına karşın onları bulamamayı kanıksamış bu kız için artık ölümü tüm gerçekleriyle sorgulama anı gelip çatmış, hayatta kaybedilmeyecek hiçbir varlığın olmadığı düşüncesini kendine kabul ettirip kökenlerinin peşine düşmeye karar vermişti. Artık Ayça, o veya bu, hiçbir varlık onun için tam olarak var sayılmıyor. Sanki yeryüzünde tüm olan biten ona soluklar kesiliyor, atlar başıboş kalıyor gibi hissettiriyordu. Sanki tüm memleketler teker teker boşalıyor, yerine yeni insanlar hiç sorgusuz dolduruluyor. Sonra bu böylece akıp, akıp gidiyordu. Kimsenin ne zaman son kez soluk çekeceği, son kez gözünü parlatacağı belli olmuyordu. Selen için artık tek amaç vardı. Anasını, o olmazsa babasını, o da olmazsa bir yakınını bulacak ve ömrünü onların yanında geçirecekti. Daha doğrusu onların dizinin dibinde ölüm benim kapımı hangi an çalar diye bekleyecekti. Çünkü, çünkü tek gerçek vardı. Bu öz boğazdan geçip göğe uçacak.